Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne oyumu veriyorum ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde
Kemal Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce'yi destekleyeceğim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasal hakkını kullanmasıyla birlikte on dört Mayıs tarihine tescillenen seçimler, Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlerine ilişkin Cumhurbaşkanı adayları da şekillendi biliyorsunuz. Bununla ilgili olaraktan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığı ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını vatandaşlara yani seçmenlere soruyoruz. Yaklaşan genel seçimlerde Cumhurbaşkanı olaraktan kimi görmek istiyorsun? Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce.
Neden?
Ee, genel olarak gençlere hitap ettiği için ee, nasıl anlatayım size? Şöyle diyeyim, gençler üzerinden prim yapıyor ve sadece gençlik üzerine yöneldiği için gençlerle ayakta duracak tek adam olarak görüyorum. O yüzden de Muharrem İnce diyorum.
Ya şimdi ben açık konuşalım. Oyumu ben epey, epey zamandır oy kullanıyorum. Ben ona hiçbir zaman oy atmadım. Açıkçası.
Kime attınız?
Ben Tayyip Erdoğan başbakan olduğu zamandan bu yana onu attım. Önceden ismi Kemal'di. Sonra Bay Kemal dediler. Sonra işte ben Kemal geliyorum falan filan dedi. Ondan sonra Bay Bay Kemal dediler falan filan. Yani pek iç açıcı değil.
Ben Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Neden?
Ya değişim şart. yirmi sene olmuş. Bence yani. Şahsen öyle düşünüyorum.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Neden?
Yani neden oldu? Her tarafa hizmet yapıyor. Abdestli namazlı. Yani daha ne, ne olsun ki? C H P'nin başa geçtikten sonra Türkiye daha iyiye mi gidecek, kötüye mi gidecek? Onu düşünmek lazım. Geleceği düşünmek lazım.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ee, öyle gerekti. Bence her sene bir seçim değişikliği yapılması gerekiyor.
Cumhurbaşkanımız olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oyumu veriyorum ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum.
Milletvekili seçimlerinde de yine AK Parti'den gösterilen adayları mı destekleyeceksiniz? Yoksa standartlarınızı bu sefer yerel endekste Milliyetçi Hareket Partisi'nden değil de AK Parti'den yana mı kullanacaksınız?
Milliyetçi Hareket Partisi'nden yana kullanacağım. Sadece Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Hak, hukuk, adalet için, liyakat için, öyle özgür, demokratik bir ülke için. Ee, özellikle de en son bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa için, eğitimde eşitlik için.
Kemal Kılıçdaroğlu. Hak, adalet, ülkenin bütünlüğü. Ülkenin durumu şu an için çok iyi değil. Ülkede hak, adalet, hukuk e, yıpranmış durumda. Onun için ekonomik şartlar ağır şartlarda Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemek daha mantıklı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Kılıçdaroğlu gelirse ülke daha kötü hale düşer. Nedeni ülkeyi yönetemez. Bence FETÖ'cü.
Değişsin artık ya, Kemal Kılıçdaroğlu diyorum.
Neden?
Yani yeter, yirmi yıl oldu. Değişim şart. Yani e, ben normalde e, Ali Babacan'a oy vereceğim normalde e, meclis seçimlerinde. Yani parti olarak, ama şu an ittifak olduğu için Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğim. Millet İttifakı'nın adayını.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Nedenine bakarsan biz şöyle böyle kırk yıldan bu tarafını iyi biliyorum. Bazı sıkıntılar oldu geçmişte. O, onlardan dolayı bir de H D P benim içime sinmeyen bir parti. Ben H D P ile yakınlaşan olaydan rahatsızım.
Biz de Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Bizim H D P'ye, H D P'ye karşı bir şeyimiz var. Kesinlikle biz onu ne kabul ederiz, ne bölücülüğü kabul ederiz, ne onları kabul ederiz.
Aynı şekilde ben de Recep Tayyip Erdoğancıyım.
Neden?
Ee, bizim hani hem aile olarak milliyetçi olmamızda hem de yani e, ben diğer hani e, seçmenlere ya da e, karşıdaki rakiplere bakınca Recep Tayyip Erdoğan'ı daha e, bir büyük bir lider olarak görüyorum onlar karşısında.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tayyip Erdoğan'ı seviyorum.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Seviyorum ya. Ona oy vermek istiyorum. E, diğerlerine vermek istemiyorum çünkü bir şey görmüyorum kendilerinden.
Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü yirmi yıldır vaat edilen şeyler yerine gelmedi. yirmi yıldan beri bari bir değişiklik olsun diye ona vereceğiz.
Sinan Oğan.
Neden?
Abi hem milliyetçi hem Atatürk ilkelerine yolundan gidiyor. Yani bence o. Erdoğan zaten belli. Onu konuşmaya gerek bile yok. Kılıçdaroğlu da kırmızı AK Parti gibi bir şey şu an C H P'nin başında. İnce olsa daha iyi olur. İnce de değil ama bence Sinan Oğan.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ben eskiden beri babamdan beri halkçıydım. <laughs> Halk Parti'yi tutuyordum.
Muharrem İnce'yi destekleyeceğim.
Neden?
Yani öyle öngörüyorum çünkü iki tarafı da <laughs> beğenmiyorum o yüzden.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğim.
Neden?
Ee, çünkü şu anda ekonominin düzgün olduğunu düşünmüyorum ve bazı e, sebeplerden dolayısıyla. E, artık yönetimin değişmesinin e, fikrindeyim. Bu yüzden farklı ne- nefes aramak için Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim.